Selamünaleyküm dostlarım. Ee, bugün Kuala Lumpur'dan, yani Malezya'dan ayrılıyoruz. Buradan Bangkok'a gideceğiz. Bangkok'ta gece yarısı olacağımız için orada büyük bir ihtimal havalimanında sabaha kadar bekleyeceğiz. Oradan minibüsle Chonburi Sriracha bölgesine gideceğim. Ee, orada bir apartman bulacağım arkadaşlar. Orada bir iki ay istirahat edeceğim. Oradan da tabii güzel içerikler gelecek. Ee, ve kendime bir iki aylığına motor kiralayacağım. Ve bundan sonra motorla gezeceğiz. Sürekli yer değiştire değiştire yoruldum. Görüyorsunuz siz de. beş gün orada kalıyoruz, başka şehre gidiyoruz. beş gün orada kalıyoruz, başka şehre gidiyoruz. İyice yoruldum yani. Orada bir, bir iki ay hem dinlenmiş olacağım, hem güzel içerikler çekmiş olacağım. Şimdi e, border kartımızı aldık. Check-in yaptık. Bir buçuk saat sonra uçağımız kalkıyor. Şimdi kapıyı arıyoruz. <laughs> Hangi kapıdan gireceğiz diye orayı arıyoruz. Malum havalimanı büyük. Check-in yapıyoruz. Check-in. İçeri giriş. Sıra var.
Bekleyeceğiz abi.
Bunu da okudular. Tayland'a uçuyoruz.
Ne hissediyorsun? Uçuş, uçuş.
Evet.
Daha uçuştayız, daha gidemedik yani.
Dışarısı yağmurlu.
Daha Malezya'dayız ama koyayım ya.
yirmi bir. Bunlar daha işimiz yok. iki, üç. O daha arkalardayız iyice. Ücretsiz yemek var mı?
Oraya yok canım.
Bu uçak düşecek arkadaşlar.
Ne saçma insanlar ama.
Bu uçak düşecek arkadaşlar. <laughs>
Düşerse önce sana.
Yok oğlum, Türkçe anlamıyorlar ya. Bak kaçak kaçak yolcu yanlış yere binmiş. Dövün onu.
Değiştirmişler mi?
Evet. Bak adam gözlük takmış, hala numaraları görmüyor. <laughs>
Salak.
Business class'a giriyoruz. yirmi bir. Aa burası.
Ben de buradayım. Görüşürüz. Bir abi.
Hadi. Oğlum o da mı yirmi birmiş?
Evet. C.
Biz de salaha yatalım mı? <laughs>
Ama yirmi iki C buradayım ben abi.
Ben? Tamam ya.
Çok da uzak değilsin. F'desin değil mi?
Ben cam köşesine geçmeyeceğim ya. Oturduk.
Oğlum uçakta dumanlar tutuyor. Yanıyoruz lan. Baksanıza. Geldik arkadaşlar. Şimdi hostesi de bay bay diyelim. Bay bay. Geldik. Arkadaşlar uçaktan indik ve e, Tayland'a geçtik. Bir aylık e, damgamızı da aldık. Şimdi çantamızı almaya alacağız da nereden alacağız bilmiyorum. Çantamızı arıyoruz. Şimdi havalimanında öyle dolaşırken zaten e, bir üç buçuk saat burada bekleyeceğiz. Sabah beşte otobüsler kalkıyor. Sabah beşte otobüsler kalkıyor. Şöyle bir gezerken bu havalimanına bunu yeni yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel. Burada yemek şeyleri var ve fiyatlara baktım. Yani çok çok uygun. Hatta dışarıdaki sokak satıcıları var ya, onlar kadar uygun burası. Çok beğendim. Hiç yani Tayland'ın şu, şu şeyini çok seviyorum ben. Tayland havalimanında bizdeki A yüz bir şeyleri falan var ya mesela zincir marketleri. Burada seven eleven var mesela, zincir marketi. Havalimanındaki seven eleven'lara giriyorsunuz. Her şey aynı. Dışarıdakine aynı. Mesela buradaki yemek salonlarına bakın. Mesela bizde tablot veren var ya, e, tablotçular olur ya ucuz. Burada da öyle şeyler var. He, hepsi ucuz. Markete giriyorsun havalimanında ucuz. Yemek salonuna giriyorsun ucuz. Çok beğendim. Şimdi yemek olarak da tavuklu pilav aldık. Güzel. Yanında da tavuk suyu. Ah, açız, bayağı bir acıktık. Hadi bize afiyet olsun. Sadece çiğniyorsun. Like gum, gum.
Ben.
Ne? What the nut? Ah, not. Hazelnut right.
Ha şey kurutulmuş. Dry, it's dry.
Şimdi arkadaşlar bir şey verdi. Onu çiğniyoruz. Ne? Kafa yapar mı lan?
You like it?
Ha bunu ver lan. Ha.
Mm.
Delicious.
Yeah, delicious.
<laughs>
Ha. Alay alay. <laughs>
Thank you.
Ne? Çiğneniyor galiba.
Ya ben yine hiç kanım ısınmadı buna. Bunu yiyeceğimi sanmıyorum.
Yeneceğini sanmıyorum, çiğnenecek.
Yiyeceğimi sanmıyorum. Şöyle tam amcık gibi olmuş burası.
Bak şunun içinde bir şey var. Hmm. <laughs> Öyle deme.
Burayı biplersin. Ama doğru.
Onu nasıl, bi nasıl bipleyeyim lan mı?
<laughs> Bro.
Like vagina mı de?
Bro. Look like vagina.
No. Chinese version. He.
But look like like this.
Ha, gum gum. Gel.
Yeah, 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 come, come, yeah.
Sakız gibi, sakız gibi çiğniyorsun.
What look like? What look like? No, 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 no. You see bro, only see, only watch.
Hı.
Only watching this side.
I don't know. I don't know.
You know, you know.
Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Sen verme, sana gel. Ya sen verme. Gel.
Kime geleceğini
Verme sen, bana gelsinler. Bak video açık, şarj bitiyor. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Afiyet olsun, yiyin. Helal olsun. Ben para verdim aldım. <laughs> Ben para verdim aldım.
Biramı beni sal ya.
Aynen.
Gel.
Onu didikliyor. Arkadaşlar gece yarısı on ikide havalimanına indik, sabah yediye kadar bekledik, yedi saat bekledik. Otobüse bindik, şimdi Pattaya'ya gidiyoruz. Arkadaş arkada yatıyor. Ben de bayağı bir yoruldum ama yatmıyorum, yatamıyorum daha doğrusu. Ben de şoför abimizin yanına oturdum. Mavi koltuğuna oturdum. Gidiyoruz. Haydi. Bu arada neyse. Tamam. Pattaya'ya geldik. Bakalım bizim genç ne yapıyor arkada? Bu sefer yok.
Gidelim mi? Gidelim abi.
Ha, ben seni uyuyor sandım. İyi, iyi.
İniyoruz mu?
He?
İniyoruz mu?
Haritaya bakmam lazım ya.
Ya inelim burada.
Abi video Tamam, dükkan açılmış. Şeyin dükkanı.
Sigara ver, bir tane sigara içelim ya.
Ben de içeyim, öyle çıkalım.
Hadi ver o zaman içelim.
Ha, yorgunum ama mutluyum.
Bir video çekiyor adam, sana içelim bile diyor.
He, sileceğim
Yaptığına
มันจะไป
ama.
bak.
ศรีราชา มันจะไปศรีราชา We are Thailand นะ
Yükümüz ağır olduğu için arkadaş beni burada bekledi. Ben de gittim ee, motorumuzu kiraladım. Çok ucuza tabii, şu an yorgunum. Onun fiyatını veya motoru gösteririm size. Fakat şu anda acayip yorgunuz. Ki ben o kadar yorgun değilim ama arkadaş biraz çok gerildi. O yüzden bir an önce biz gidelim. Dinlenelim. Arkadaşı almaya geldim. Ay. Motor e, karşıda bekliyor. Motor karşıda bekliyor.
Motor karşısında bekliyor ha.
Çünkü bu taraftan dönemezdim.
Bir şey söylemeyeceğim sana. Hiçbir şey söylemeyeceğim de. Ya ben kendi aklımı sikeyim yani. Sen